Son dönemlerde dünyanın neredeyse her yerinde inanılmaz doğa olayları yaşanmaktadır. Bilim insanları dünyanın rotasyon hızındaki değişimlerin, yıkıcı etkilere sahip depremlerin ve diğer doğa olayların yaşanabileceğini iki bin on sekiz yılının ilk başında uyarmıştı. Dünyamız her ay geçtikçe daha da kötüye gidiyor. Dünyanın pek çok yerinde gerçekleşen inanılmaz olaylar sonunda ülkemize de vurdu. Dünya genelinde bu yıl buna benzer onlarca doğa olayı yaşandı ve yaşanmaya devam ediyor. O yüzden ilk kez duysak da aslında tropik kasırga son dönemlerin en hırçın doğa olaylarının başında yer alıyor. Gelin bu videoda bu kasırga ile ilgili neler olacağına dair detaylara hep birlikte bakalım. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bu yıl yirmi yedi Ağustos ve yedi Eylül arasında Japonya Ayajebi Tayfunu adında bir tropik kasırga vurması sonucu on yedi kişi hayatını kaybetti. Maddi hasar ise alınan önlemlere rağmen çok yüksekti. Kasırganın gücü ise son yirmi beş yılın en şiddetlisi olarak yorumlandı. Yine bu son dönemlerde Amerika'da çok büyük bir kasırga yaşandı. Okyanusun yükselmesinden dolayı iki milyona yakın insan kasırganın vuracağı şehirlerde boşaltıldı. Ancak buna rağmen kırk sekiz kişi hayatını kaybetti. Yaşanan buna benzer pek çok felaketin artması aslında dünyamızın nasıl kötü bir dönem geçirdiğini gösteriyor. Türkiye'de de bu yıl ilk defa tropik kasırga vuracak. İyon Denizi üzerindeki kasırga yönünü değiştirmezse otuz Eylül Pazar günü Ege kıyılarına ulaşması ihtimali bulunuyor. Yunanistan'da hızını kesmeden ve yükünü kesmeden ilerlemesi durumunda ise Türkiye'de de etkili olabilir. Meteoroloji de bunu doğruladı. Farklı tahmin senaryolarında fırtınanın şiddeti ve yeri konusundaki belirsizlikler halen devam etmektedir. Bununla birlikte fırtınanın Ege bölgesini etkilemesi durumunda otuz Eylül iki bin on sekiz Pazar günü rüzgar hızının yüz yüz yirmi kilometre saate ulaşması ve meydana gelecek yağışların da yetmiş beş kilogram bölü metrekare ve üzerinde şiddetli yağış şeklinde olması beklenmektedir. Böyle sert bir şiddete sahip olan kasırga çok rahat ağaçları kırabilir, çatıları uçurabilir, hatta yoldan geçen tırları bile devirebilir. En kötü ihtimal ise rüzgar ve yağışlarla beraber metrelerce yükseklikte dalgalar da bekleniyor. Kasırganın en sert şekilde vuracağı şehirler arasında Muğla, Aydın, İzmir, Balıkesir ve Çanakkale bulunuyor. Yakın tarihte buna benzer bir fırtınanın olmadığı biliniyor. Tropikal kasırgayı ilk defa duyanlar için gelin nasıl oluştuğuna da göz atalım. Bu fırtına, tropikal bir depresyonla başlayan fırtına daha düzenli hale gelir ve rüzgar hızları otuz dokuz mil saatten daha fazla olursa siklon tropik bir fırtına olarak adlandırılır.
Gök gürültülü fırtınanın bir kasırgaya dönüşmesi birkaç saat ile birkaç gün arasında değişir. Kasırgaların oluşma nedenleri hala tam olarak bilinmese de kasırga oluşumunda şu üç olayın gerçekleşmesi gerek. Ilık nemli okyanus havasının sürekli buharlaşma, yoğuşma döngüsünde olması, yüzeyde birleşen güçlü rüzgar görüntüsü, yüksek yerlerde hızı değişmeyen rüzgarlar, yüzey ile yüksek yerlerdeki hava basıncı arasında bir farklılık olması, okyanus yüzeyindeki ılık ve nemli hava hızla yükselmeye başlar. Bu ılık hava yükseldikçe içindeki su buharı da yoğunlaşarak fırtına bulutları ve yağmur damlaları oluşturur. Yoğunlaşma gizli yoğuşma ısısı denen bir ısı salar. Bu gizli ısı yukarıdaki havayı ısıtır ve yükselmesine neden olur. Yükselen havanın yerini aşağıdan gelen ılık ve nemli okyanus havası doldurur. Bu döngü gelişmekte olan fırtına bölgesine aşağıdaki okyanustan daha çok rutubetli hava çeker ve sürekli olarak sıcak havayı yüzeyden atmosfere doğru hareket ettirir. Yüzeyden gelen ısı değişimi bir merkez etrafında dönen bir görüntü yaratır. Bu döngü lavabo deliğinden aşağı akan suyun döngüsüne benzer. Amerika'da bulunan Colorado Üniversitesi Profesörü Roger Bilham iki bin on sekiz yılından itibaren dünyada felaketlerin çoğalacağına dair işaretlerde bulundu. Şu an için öngörüleri fazlasıyla tutmaya başladı. İlerideki dönemlerde bizleri ne gibi felaketlerin beklediği ise bilinmiyor. Ancak her an her şeye hazırlıklı olmakta fayda var. Peki artan bu felaketler ve Ege'yi vuracaksa olan kasırga hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.